Videolarımda bana hakaret edenler keşke benim küpemle, dövmelerimle ya da giyinişimle değil de videolarımda ne söylediğime ya da ne söylemek istediklerime odaklansalardı. Allah'ın kullarına küçümseme ve küçük nazarıyla bakmak en başta kişinin kendi haddini bilmezliğinin bir ifadesidir. Zira insan kendini bilirse, yani var olmak ve hayatını idame ettirmek için bile daima Rabbinin lütfuna muhtaç olduğunu layıkıyla idrak edebilse her şeyi anlayabilir ama bu kendine zor olduğu için kolay yolu seçerler. Ne Rabbine ne de onun kudret ve sanatının muhteşem eseri olan, yaratılan her canlıya büyüklük taslamaya mecalli kalmazdı. Allah katında yegane üstünlük takva iledir. Kalplerdeki takva duygusunun kimde daha yüksek olduğunu, dolayısıyla kimin daha hayırlı olduğunu ise ancak Allah Teala bilir. Yani insanın görünüşüne göre insanları hor göremezsiniz. Birisi size saçma sapan bir yorum yapıyorsa tıpkı sizin gibi bu sizinle ilgilidir. Benimle değil. Mutlu insan başkalarını aşağı çekmek istemez. Sürekli her yapılana bir kalıp bulan, birçok kişinin ne kadar güzel dediğine dünyanın en anlamsız ve kırıcı yorumlarını yapanlar gerçekte sadece kendi iç dünyalarını dışarıya çıkartmış olurlar. Kendi eksiklik ve yetersizliklerinin, utanma duygularının kendini ufak hissetme duygusuyla yüzleşip onu iyileştirmediği için, o duygudan kaçmak istediği için yaparlar. Bir videomda da yine tabii hakaret ediliyor. Ben de hakaret etmeden düzgünce cevap vermeye çalışıyorum. Sonra da işte ben şu şubeden polisim. Ne abi, korkmam mı lazım? Yahu cüce dağa çıksa da cücedir. Dev kuyuya girse de yine devdir. Ben sizi affediyorum ama yaptığınız zan için Allah'tan af dileyin. Zira Kur'an'ı bilen, okuyan, üzerinde düşünen bir insan zanda bulunmanın da günah olduğunu bilir. Ve Allah aşkına bana hakaret edeceğinize delil gösterin. Eğer yanlışsam kendimi düzelteyim. Çünkü Kur'an'a göre şu kural koyulur. Onlar sözü dinler ve güzel olana uyarlar. Fikir sahibi olmadan zikir sahibi olunmaz. Selametle.